Oy kızım. Daha küçücük yaşında ne yormuşlar seni. Anan baban yok. Ama onların duaları seni korur. Hem küçük ceylanlar hiçbir daim yalnız kalmazlar. Kızım,
Ulugan'a haber edin. Osman kaçtı ama Altuğ'a yakaladı. Olcaytu'ya sağ salim teslim edecek değil. Haydi!
yerimizi bellediler belli ki. Onların niyeti benim. Sen burada kalacaksın.
Ben kendimi korurum.
Şşş. Yok, burada ben varken seni ben korurum. Merak etme. Sen benim dediklerimi dinleyeceksin.
Osman! Yaralı kurt gibi sıkıştın kaldın ama haydi çık dışarı! Çık dışarı Osman! Korkma gel!
Şimdi bak, bunların niyeti belli. Beni öldüremezler. Ama seni öldürürler.
Ya sen? Sen ne yapacaksın Osman Bey?
Merak etme. Şimdi dışarı çıkacağım. Ben onları oyalayacağım. Ama sen kimin kimsen yok diye sakın ha dert etmeyesin. Bala Hatun'u bul. Ben onları oyalarken sen kaçacaksın. O sana kol kanat gerer. Hadi bakalım.
Bizi peşinden koşturdun ama yine yolun sonuna geldin Osman ha?
Ardından kırk çakalı havlatmayana kurt demezler. Madem çok koştunuz, o vakit yorgun öleceksiniz.
Seni Olcaytu'ya sağ salim teslim edeceğim ama kırılmadık kemiğin kalmayacak Osman. Nökerler, Osman'ın kolunu ayrı, bacağını ayrı kırın. Haydi!
Tanrım neden böyle oluyor? Neden kalbimi bir endişe kaplıyor? Neden yardım etmek istiyorum ki ona? Neden?
Yoruldun Osman. Fazla dayanamazsın.
Bizden asla aman dilemem. Kanımın son damlasına kadar savaşacağım. Gelin bakalım köpekler.
Nökerler, hepiniz saldırın hadi!
Gelin bakalım, gelin. Kaç kızım kaç.
Demek yalnız değilsin ha? Yakalayın şunu, öldürün!
Yettik Osman'ım!
Bala!
Yettik!
Saldırın! Cerkutay.
Gayrı konuşma. Gayrı konuşacak söz yok. Gayrı pusatların konuşacak.
Haydi.
Bırak! Yaklaştırırsın. Çok yaralandın. Allah! Asla yalnız değilim.
Gazi nöker yapacağım. Kanı da canı da Moğol olacak. Senin gibi dönek olmayacak.
Evladımı sana bırakır mıyım? Gayrı bitti. Gayrı. Kardeşlik hakkın doldu.
Azlar! Cerkutay.
Beyim Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Hem sen iyisin ya. Gidenleri yerine konur. Sen yaşarsan devlet yaşar.
Osman. İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
İyi misin?
Sen nasıl?
İyiyim. Bir başına ne ettin sen böyle?
Merak etme. Yalnız değilim, Meryem de vardı.
Meryem, sen ne ararsın burada kızım? Yaran vardır. Ey, ey bir şey yok.
Ben obada öylece beklemek istemedim. Osman Bey'e yardım edeyim diye iz sürdüm. Ben onun hayatını kurtaracakken o benim hayatımı kurtardı.
Maşallah sana kızım. Ananı atanı bilmeyiz ama kanın pek asildir belli. Şimdi Osman'ım da iyi, e sen de iyisin. Gayrı bu karanlık gece bile aydınlıktır bana.
Ee, vallahi bu analık halleri bittiyse hadi artık gidelim.
Osman.
Vallahi bu Altuga ne yapacağı belli olmaz. Şimdi adamları toplayacak. Hadi yola gidelim.
Hey, ama evvel Orhanlara haber etmek gerek. Sarıçalı tarafındadırlar.
Hey, Aykurt, tezinden haber veresin.
Ne?
Bizler Cenup'a gideceğiz. Daha yapılacak bir vazife, verilecek bir savaş vardır. Haydi, hadi gidelim.
Buyurun beyim.
Hadi.
Hadi.